Mehdi'nin oyuncak dükkanı. Merhaba arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz?
Bugün <laughs> uzun zamandır oynamadık.
Bugün Snapchat oynuyoruz.
Oo, bu çirkin surat kim? Bu daha çirkin surat.
Hayır.
Değişik değişik suratlar deneyeceğiz bugün çünkü yepyeni suratlar var. Yepyeni. Dur hepsini dene.
Dur, dur, dur.
Baştan başlayalım. Baştan başlayalım. Çünkü yepyeni bir şeyler var.
Dur.
Ah, you're messing with laws of nature. O bu ne?
<laughs>
Aha, kesin kendini. Aa, kalp yaptı. Böyle ne? Kaşlarını kaldır, böyle yap, böyle yap. Şimdi basalım. Yine kaşlarını kaldır. Nasıl yaptın demin? Dur, baştan başlayalım. Önce, aa, kamera döndü. Görmediniz onu.
Mehdi'nin oyuncak dükkanı çok güzeldi.
<laughs> Bakalım böyle. Sesini açalım. <laughs> Sen de bir kere yapalım böyle. Oh hello. Oh, <laughs> oh hello. Bak bu iki kişiliktir. Oh yeah. Bakalım nasıl çıktı. <laughs> Demek ki kaybetmedik, bunu kaydediyoruz. Bunu bugün denedim, çok güzeldi. <laughs> Anne bu çok güzeldi. Oh, bu da... Oh, hello. Hello, no, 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 no.
Bana bir
Oh my God. Ah.
ben de.
Bu iki kişilik içindir. Bunu yapamadım.
İki özürlü gibi. Çok komik. Çok komik.
Eren.
Eren mi geliyor? Eren de yapsın. Bu her zaman...
İkimiz yapalım, ikimiz.
Eren gel. Eren gel. Hey, sen de Eren yap. Aa, bak ismini görüyorlar. Sen de Eren yap. Sen de... Ay dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Önce onu seçelim. Eren bak, Eren bak, Eren bak. Eren bak. Nerede o? Ha burada.
Baba.
<laughs> Sen gözüne yapıştın. Vay.
Babaanne.
Baba bak, baba bak. Annesi. Annesi de orada oturuyor şu an. Bunu kaydedelim. Eren'le devam edelim. Bak. Ben bunu hiç anlamadım. Bu şeyi hiç anlamadım. Bak bak Eren bak. Oh. Ağzına. Okay, London Bridge is falling down.
Kendisi kendisi geldi.
Hı hı. Bu çok güzel. Bak Eren çok güzel oldu.
Hayır, hayır, hayır. Sadece.
Ağzını aç. Ağzını aç. Şimdi ağzını aç. Aa. Bunu yapalım, bunu yapalım. Eren'le yapalım bunu.
Ay. Anne.
Nasıl çıktı?
Mama.
Bunu kaydedelim.
Anne.
Sen hep...
Anne.
<laughs> Ne diyorsun? <laughs> Ben de yapmak istiyorum. <laughs> Devam edelim. Birkaç tane daha kaldı. Hepsini deneyeceğiz bugün. Ha bu iki kişi. İki kişi. Gel. Sen ve Eren.
Ama Eren yok etme. Eren niye yok etti? Ha! Kamera böyle çok yavaş yavaş çalışmaya başladı. O benim sesim mi? Kaç tane daha kaldı? Oo Eren bu çok güzel. Sen dene, sen dene. Oo. Oo çok kötü görünüyorsun. Niye çalışmıyor? Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Şöyle söyle. Pikachu'yla. <laughs> Bakalım böyle Eren bak. Pikachu'lu. <laughs> Şimdi baba bir tane deneyecek. Bunu baba da denemek istiyor. Eren gitti. I choose you. Pikachu. O ses ne? <laughs> Oh, no, no, no sharing. No sharing. İki üç tane kaldı. Yaşlı nine. Üstüne bas, üstüne bas. Büyük buna bas. Buraya bas. Aa, resim çektim. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben basayım, ben basayım, ben basayım bak. Buraya basıyorsun sonra. Aa! Değişik oldun. Aa, bitti. Aa, aa, o ne? Aynen tilki var. Bu ne? Göremiyorum. Dur, dur, dur. Yok, anneye gösterme, anneye gösterme. O Mehdi bak bu çok güzel, bak bu çok güzel. Örümcekler böyle görüyor biliyor musun? Bakalım bu da güzel bak. Anne. Dur, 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 başla, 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 başla. Dur, bekle. Ay yok, hayır, hayır, hayır. Bir dakika, bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Heh, şimdi. Yine aç. Kapat. Aç. <laughs> Kapat, aç, çabuk, çabuk, çabuk. Aa, geç kaldım. <laughs>
Baba.
Aç.
Aa, hot dog. Hot dog. Bak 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 hot dog. Bu hot dog çok ünlü oldu.
Baba, baba.
Batarya bitiyor. Ay pardon. Bak bir de kamerayı görüyor musun orada? Hot dog orada dursun mu kameranın yanında? Bak. Bak şu an kameranın yanında duruyor. Ve dans ediyor. Şimdi kameranın öbür tarafında dursun. Aa!
Baba bana versene.
<laughs>
Baba.
Ne oldu?
Bak yes.
Git. Bu kamerayı döndürmemiz lazım.
Bak. Anne. Anne baba.
Gitti. Gitti, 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 gitti. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lo? Sona gel, sona gel. En sondaydı, en sondaydı.
Anne anne.
Git, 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 git. Aa, git, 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 git. Evet. Yine yapalım. Dur, dur. Bekle, bekle, bekle. Yine yapalım. Bekle, bekle. Tamam, hazır mısın? Bir dakika. Kapat, aç. Kapat, aç. Gel. Telefon biraz çok ısınmaya başladı. Çok ısınmaya başladı. Biz videoyu burada kapatalım, ne dersin? Çünkü ama çok ısındı. Eren de çok ısındı. Şimdi biliyor musunuz? Bazı arkadaşlar hala abone olmadı. Nasıl olabilir? Nasıl abone olabilecekler? Burada bir ben tercüme edeyim çünkü duyamıyorsunuz. Burada bir buton var. Buraya tıklayarak abone olabileceksiniz. Ve burada da başka video var. Oraya tıklayabilirsiniz. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.